Diyabet kan şekerinin, kan glukoz seviyesinin normal seviyelerin üzerinde olması durumudur. E, diyabeti e, çocukluk ve genç yaş grubunda daha çok tip bir diyabet şeklinde görmekteyiz. Erişkin yaş grupta ise tip iki diyabet dediğimiz e, diyabet formu karşımıza çıkmakta. Tip bir diyabet insülin e, bağımlılığı olan e, bir diyabet formudur. Pankreas bezi insülin e, üretim yeteneğini kaybetmiştir. Bu nedenle bunların mutlaka insülin tedavisi alması zorunludur. Tip iki diyabette ise insüline karşı bir direnç söz konusudur. Ve bu hastaların e, genelde yaşam tarzı, hareketsizlik, e, aile öyküsü e, önem arz etmektedir. Tip iki diyabette beslenme ve hareketli bir yaşamın yanında ilaç tedavileriyle kan şekeri kontrol altına alınabilir. Ancak kontrol altına alınamayan durumlarda geçici ya da kalıcı olarak insülin tedavisi tip iki diyabet için de düşünülebilir. Bunların dışında ara diyabet formları da söz konusudur. mody, lada dediğimiz diyabet formları. Bir de gebelikte, gebeliğin yirmi dördüncü haftasından sonra gördüğümüz gebelik diyabeti, gebelik şekeri denilen bir diyabet formu da bulunmaktadır. Diyabetli hastalar ağız kuruluğu, çok su içme, çok idrara çıkma gibi şikayetlerle, hatta bazen kilo kaybı gibi şikayetlerle hekime başvurabilirler. Diyabet tanısını koymak kolaydır. Kanda glukoz düzeyine bakılarak glukoz seviyesi açlıkta normalde yüzün altında olması gerekmektedir. yüz yirmi altı ve üzerinde iki kez ölçülen açlık kan şekeri bize diyabet tanısını kolaylıkla koydurur. Bunun dışında kandaki hemoglobin A bir C dediğimiz son üç aylık şeker ortalaması, yine yapılan şeker yükleme testiyle de diyabet tanısını koyabilmekteyiz.